Savaşı'nda nasıl orakla çekiçle bu şehir kurtuluşunun mücadelesini verdiyse bugün de sanayisinin mücadelesini veriyor. Devlet de sağ olsun, biz deprem günü sabah 8'de sokaklarda Sayın Süleyman Soylu'yu gördük. Devlet buradaydı. Bugün de burada, yarın da burada olacak, yarın da burada olacak, öbürsü gün de burada olacak. Devlet yanımızda. Bizler de el birliğiyle inşallah bu sanayimizi tekrar canlandıracağız. Devam ediyor. Ama geleceğinden de ümitliyim yani. Devlete maliyeti hani 100 milyar dolar diyorlar da bence o değil, daha daha büyük yani 100-150 milyar dolar civarında devletimize yükü. Ama bu tek başına devletimizin işi değil. Sanayicimizin, bizim el ele vereceğiz. Sanayici, esnaf, siyasi, memur, devlet. Bunu ne dersen de, adını ne koyarsan koy. Biz hepimiz el ele verdiğimiz zaman bize dayanacak kimse yok. Şimdi 6 Şubat birkaç gün kaldı. İnşallah o günde Sayın Cumhurbaşkanımız burada. Hem TOKİ konutlarının çekilişini yapacak, hem müjdeler verecek Maraş'a. Sanayici çok hızlı bir aksiyon aldı. Tabii bu sadece sanayiciyle olmadı. Çalışan iş arkadaşlarımızla beraber. Kalkacak olan fabrikaların hemen hemen %60'ını zaten beraber kaldırdık. Şu anda %60'ı işletmelerin devre alınmış vaziyette. Hepimizin, benim de kendi işte 5 tesisimden üçünü ayağa kaldırdım. İki tanesi hala devam ediyor. Göreceksiniz. Bu 6 Şubat'ta da Sayın Cumhurbaşkanım müjdeyi Türkiye'ye verecek. Maraş'ın nasıl bir iş koluna kaydığını size müjdeleri o verecek. Orada da bunu başaracağımıza adım gibi eminim. Hiç kimse kuşku etmesin. Maraş'ı hızlı toparlayacağız yani. Bu şehir bizim.